Ya gözüm fıstıklar abi olmamış.
Ama şu kuruyan.
<laughs> Geliyor.
Ya o film mi?
Yani annem onda kalkıp buraya geliyor diyor. Bırakın beni.
Ata götürsem atarım.
Hüngür hüngür ağladı ya, bırakın ben şu tarafa geçeceğim diye.
Kurtulurum. Kurtulurum ondan. Ayağa kaydı düştü derim, kurtulurum.
Geçti geçti. Orada dayanık fıstığa. Bayağı dayanık.
Ondan sonra başka bir köye gidecek. Bugün eve gitme yok. Bugün eve gitme yok.
Sokakta
Ömrü var, idare et diye verdiler.
Bir umut vardı Suriyeli arıyordu. Şimdi onu da alamazsınız.
Yok ağam yok. Bize dediler 10 sene ömrü var, idare et dediler.
Komple ha.
Susuzluktan. Yani bu sene değil, bundan önceki 2 yıl yağışımız çok güzel oldu. Ağaçlarda hiç böyle bir sıkıntı yoktu. Bu yıl biliyorsunuz yağış düşük oldu.
Evet.
Ha, yani ağaç güç getiremiyor. Bizim burası sıcak bölge. 40-45 derece sıcak oluyor yani.
Evet.
Ama damlama sistemi yapıyorlar bazı kendi imkanlarıyla kuyu eşip şey yapıyor. Onlara bakıyorsun ki böyle bir sorun yok. Ağaçlar gayet güzel.
Yüzde kaç kaybınız var şu anda?
Bu vallahi geçen seneye göre %50 dedi, %60 dedi yani kayıp. Yani bu sene rekolte düşük. Yani yağış olmadığından, karagöz süremediğinden seneye de sorun yani. Ağaçlara bakıyoruz. Geçen yılın, gelecek yılın karagözü yoktur, görülmüyor yani.
Evet.
Yaklaşık 10 yıl oldu. Fırat Nehri'nden buraya kadar geldi ve buraya terk edildi. Şu anda ihaleye vermişler. Kanallar hep çatlıyormuş. O çatlağın yapılması için de ihaleye vermişler. Tabii ki su olmazsa kanal çatlayacak.
Su niye gelmedi peki?
Su bilmiyorum, bu devletin sorunu da aslında gelmesi gerekir yani. 8 kilometre ötemizde Fırat Nehri akıyor deniz gibi.
Evet.
Fakat biz bundan yararlanamıyoruz. Görüyorsunuz az önce de gezdik gördük, ağaçlarımız hep kurumaya terk edilmiş. Ha, çevre köylerimizde kendi imkanlarıyla sulama yapanlar, mesela kuyu açtırıp sulama yapanlar %50 verimi daha da arttırıyor. Ha, bunu ilçe tarım da bize zaman zaman seminer veriyor. Bu seminerlerde diyor ki işte sulanan yerle sulanmayan yer. Sulanan yer %50 verimi arttırmış, sulanmayan yer %50 ona göre düşük. Hem fıstıklar daha kaliteli, iri oluyor, hem de mesela ağaçlar kendi kendini koruyor. Biliyorsunuz ki Türkiye'de kuraklığı en büyük yaşayan bölge Güneydoğu. Güneydoğu'da da en büyük kuraklığı yaşayan bu Barak bölgesi. Ha, bu ağaçlarımız sulansa hem verim artıracak, hem ağaçlarımız mesela kendine gelecek. Az önce de gördüğünüz hep kurumaya terk edilmiş yani.
Evet. Yani bunun
Bundan yararlanamıyoruz. Canım yani bunu devletin ilçe tarımı bize seminer veriyor. Sulanan yerin hem ağacın kendi kendini koruduğunu, hem verimini arttırdığını, hem fıstığın kaliteli olduğunu söyleyen devletin kurumu yani.
peki bu ne cevap aldınız?
Bütün hepsine soruyoruz yani gelene gidene milletvekillerine herkese soruyoruz.
Verilen cevap.
Verilen akıbetini bilen yok. Yani belli bir açıklama yapan yok. İşte görüyorsunuz terk edilmiş kendi haline.